Peki ne yiyecek tiroid hastaları?
Sebebiyet veriyor. Tiroid hastaları idrar, idrar sebzelerden, bitkilerden, şifalı bitkilerden çok şey söyleyebilirim ama ben önce birkaç sebzeden bahsedeyim.
Ne içecek? Hangi bitkilerden faydalanacak? Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ee, yeşil renkli idrar söktürücü özelliği olan roka, e, dereotu, maydanoz, e, tere otu, e, bunların hepsi tiroide iyi gelir.
Maydanoz.
Çünkü e, hem toksin temizleyici özelliği var, hem idrar söktürücü özelliği var.
Hem de kalsiyum var yüksek oranda, değil mi?
Evet, yüksek oranda da
Hanımlara çok iyi gelir.
Ceracir değil mi?
kalsiyum var.
Peygamberimizin ceracir dediği Arap.
Caracir dediği rokadır.
Rokatır, roka tere.
E, su rokasıdır ve e, evet onun iyi bir toksin temizleyici özelliği var. E, dün Macahel'de bir program, e, Şifalı Dağlar diye bir program sunuyorum. Orada caracirleri Macahel, dünya, Türkiye'nin en fazla endemik bitkisinin bulunduğu bölgeyi incelemek üzere gittik ve caracirleri çok çok gördüm orada. Roka, su rokası olarak bilinen e,
Evet. Yiyor musunuz hanımlar roka, maydanoz? Ha? Yiyor musunuz? Ben bazen üşeniyorum almaya, yıkamaya, yemeye evde valla.
Diyor ki bir Arap atasözü var, diyor ki onun faydasını bilselerdi kadınlar yataklarının altına ekerlerdi diyor.
Ha? Ha. Yok canım, o kadar da değil.
Aynen öyle diyor.
O kadar faydalıymış yani.
O kadar faydalı.
Bu arada